Arkadaşlar merhaba. Burası Çandarlı. Dikili, Hayıtlı Köyü ve sonrasında Çandarlı'ya geldim. Burnu bitirdim. Çandarlı geldiğim taraflar daha sakin. Tatil köyleri var şu karşı taraf. Burası plaj, Çandarlı merkezi ve bayağı kalabalık. Sahili de uzun. Bu taraflara gelmek isteyen arkadaşlar buralarda otelde, pansiyonda da kalabilir. Kamp da kurabilir. Karşı taraflara. Buralar çok sakin. Kamp kurabilir, duş var. Burası gerçekten harika bir yermiş. Süper. Merkezi bir yer. Çarşısı var. Bunun arkasında bir caddesi daha var. En işlek yeri burası. Çandarlı'dan da ufak bir kısa bir kayıt alalım dedim. İzmir'e doğru gidiyorum. Görüşmek üzere.